Sevindirici bir haber gelecek şimdi ekrana. Arama kurtarma ekipleri tarafından kaydedilen denizaltı görüntülerinde geçtiğimiz sene yaşanan müsilaj sorununun olmadığı gözlemlendi. Öte yandan denizin temizliği dikkat çekti.
Denize girdiler, suyun altını görüntülediler. Görüntüler Marmara Denizi'nden. İstanbul Pendik Belediyesi arama kurtarma ekipleri Pendik sahilde bir dalış eğitimi gerçekleştirdi. Dalış eğitimi esnasında dalgıçlar tarafından görüntüler çekildi. Kaydedilen görüntüler incelendi, denizin üzerindeki ve tabanındaki temizlik dikkat çekti. Geçtiğimiz yıl deniz salyası olarak bilinen Marmara Denizi'ni saran müsilaja görüntülere bakıldığında bu sene rastlanmadığı görüldü. Marmara Denizi'nin derinlikleri saniye saniye sualtı kameralarına işte böyle yansıdı.